Come along with me and the butterflies and bees. We can wander through the forest and do so as we please.
Sen ne yapıyorsun burada kaldırımın içinde? Gel buraya.
Ne yapıyorsun lan? <laughs> Ne yapıyorsun lan? Ne vuruyorsun lan?
Konuşma amına yarrağını amına kodum, ne anlatıyorsun?
Ne vuruyorsun lan? Gevşek.
O combat lock attı.
Kombatını, logunu sik. Amına. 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 Amına koydum. Koydum.
Makineli tüfek gibi şınav çekmeye başlamak istiyorsanız.
1 2 3 bu çocuğu.
Vurmayacaktın lan bana. Oğlum kamudasın diye bana nasıl vuruyorsun lan sen?
Beyler niye kavga ediyorsunuz ya?
Bana vuruyor kamuda ya.
Vurma oğlum çocuğa. Niye vuruyorsun çocuğa?
Bana vuruyor.
Sen o niye sana vuruyor?
Ne bileyim.
Sahada bir Jetson var. Maraton koşusu bitirdi. 42 kilometre koştu neredeyse. Basmadık yer yok.
Amına ke vuramıyorum kanka, amına koyacağım bak dur.
Oğlum arkadaş mısınız?
Yo, tanımıyorum. Sokarım onun arkadaşlığına.
Rahat durun, vurmayın birbirinize oğlum. Araba senin mi?
Pice bak. Yo.
Evet.
Ya onun değil ya. Benim.
İn oğlum arabada. Sen oğlum çocuğun arabada.
İn lan.
Kontağı ver ineyim.
Amına koyayım al sana kontak.
Kardeş kessene bu piçi ya.
Çeksene arabayı şuradan.
Dur geçeyim mi?
Al sana kontak.
Senin de amına korum. Arkadaşın da. Pardon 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 pardon.
Oğlum bana ne vuruyorsun lan?
Ona vuruyordum kardeşim.
Eski vur.
Yok.
Amına koydum.
Gözleri karartırım.
Amına.
Aracı niye çalıyorsun lan?
Vurarsan gözleri karartırım.
Aracı niye çalıyorsun lan? Döl. He? Niye çalıyorsun lan aracı?
Dostum bak, gözlerini karartmak istemiyorum.
Sektir lan amına koydum. Kimin?
Kardeşim canı bilmiyor musun canı?
La zigot.
Mailden can.
Amına kodumun zigotu.
Founder.
Amına siktimin zigotu.
Ay s**ondurunu sektir lan.
Sen ne arıyorsun lan? Ananın amından çıktın falan.
Canını da seni de amına koydum. Amına koydum. Amına koyduğumun pici.
GoPro açık reis.
Amına. Amına.
Benim bidonum yok ya işte. Yardımcı olur musunuz?
Pardon.
Ne yapayım ki? Ne yapmamı öneriyorsun?
Ne atarlanıyor lan bebeğe döl. Ero. Ne oldu arkadaşına?
Arkadaşım kim la?
Kel.
Ne bileyim buradaydı.
Neyse onu amına koyayım ben. Kimi tanıyormuş?
Anasını siktimin oğlu. Founder tanıyormuş. Can diyor benim abim diyor. Ben onunla RP yaptım.
Korna çal, korna çal.
Abi
Çal korna çal. Helal kardeş. Helal kardeşim. Ay. Baba firar. Kaç amına koyayım geliyor.
Geldi geldi geldi.
<laughs> Helal kardeş. Aa dur bir fikrim var. Pidin çatısına çıkalım gel.
Pidenin çatısına öyle çıkamazsın oğlum. Basit bir şey değil. İçine girmen lazım.
Bir çıkarım. İçeriden çıkarım ben de.
Bak şimdi burayı bir daha.
Baba tahliye. Baba tahliye. Aa geldi kaç amına koyayım kardeşim. Ölmedin değil mi? De araç pert oldu.
Sakin olun. Daha teker patlamadı. Sakin olun.
Vay. Adamsın sen var ya, sen mekanik değilsen adamsın var ya, daşşak var ya 5 kilo.
Bak mesela ben oraya ikide bir gelip gelip gidiyorum. O orada kafayı bulacak. Ama bilmiyor ki.
E işte. Ağla kalbim ağla, sen ağla kalbim ağla.
Bak. Ben ağla, ağla.
Kaçabileceksin değil mi bunlardan? Kullanamıyorsan kullanayım ben o yüzden.
Sittin sene kaçamayız. Arabayla sittin sene kaçamayız onlardan.
Harbi mi?
Bu arabayı oğlum bu araba Lamborghini olsa yine kaçarsın da
Kanka kaçarım bu arada, her türlü kaçarım bununla.
bununla kaçamazsın.
Bak yemin ederim bak öyle kaçarım ki. Kafayı bulursun.
Vallahi kaçamazsın.
Harbiden bak sürüşüm iyidir benim. Hadi güveniyorum sana.
Geldi.
Şey, direksiyona geçemedim.
SS'e girerse patlayacağım. SS'e girerse patlayacağım.
Neyim? Silah mı var?
Baltalayacağım oğlum adamı.
Silahı var adamlarda.
Kafayı öyle
Kardeş istiyorsa in ben süreyim. Vallahi harbi her türlü kaçarım.
Oğlum burada sen biraz zar zor kaçarsın.
Her türlü kaçarım bak, her türlü.
SS'e iki tane birim girdiler galiba. Pit arabasıyla girmişler ha. Kes lan amına koydum.
Kesinlikle lan.
Ne diyor la bu ibne?
SS'e girdi beyler.
Bak sol yap. Buraya mı girdiniz siz?
Dostum buyur.
Arabayı çek.
Niye? Hadi görüşürüz.
Çek arabayı.
Kanka bir yanına versene bir.
Ha?
Bir yanına gelsene.
Niye yanına veriyoruz?
Gelsin yanımıza. İyi, tamam buradan. Aa tamam gitti o. Bay bay.
O. O bir daha peşimden gelirse.
Sür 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 sür. Bas amına koyayım. Yetişemez. Kardeş ben burada geçen amına koydum ortalığı. Helal kardeş. Vardır be.
Dostum. Dostum dostum. Bak ne yaptın? Sikip attın.
Kanka doğru kaçmıyorum bu arada.
Sayfa sayfa dağıttın.
Bak direkt önde çıktı, gördün mü?
Hop.
Çok ara yerlerden gitmen lazım.
<laughs> Ama çok güzel kaçmadım ben buna koyayım ya. Dur mu?
Memurum. Memurum.
Buyurun bayım.
Mavi renkli Volkswagen mi arıyorsunuz?
Evet.
İşte o biziz.
Aynen. Biziz.
Haydi lan baba.
Yani.
Evet biziz. Kapatayım mı?
Aynen kardeşim. Yine SS'e gireyim mi?
Çok olay oldu bu arada. Ona ne avradını. Hiçbir şey olmadı. Hiçbir şey olmadı.
Bunu nasıl yapıyor direkt?
Ağla kalbim ağla.
sıçtım seni.
Sen ağla kalbim ağla. Sen ağla.
Bir suspect yakalandı.
Suspect.
Öbür suspect ne durumda?
Suspect. Suspect. Suspect yakalandı.
Yok.
Kes lan.
Sus lan.
Amına koyayım.
Sus. Allah. Vururum ağzına seni.
Kes seni amına koyarım.
Allah Allah.
Aç amına bak nasıl koyuyorum. Suspect down.
Öyle mi oluyor?
Evet.
Ben baktım.
Tam olarak böyle oluyor.
Hayır, torpidosuna değil.
<laughs>
Bagajına baktın mı?
Ya aslında
Baktık. Ne var biliyor musun?
Seyit.
Vallahi kusura bakmayın, bilerek bilmedim bu arada.
Sen nereye bineceksin?
Kal orada. Çünkü evet.
Yürüyerek geleceğim amına koyayım. Hadi.
Tamam yürü.
Yürüyerek gel lan.
İyi de ondan öyle.
Adam ya.
Memurum istiyorsanız ben ineyim, arkadaş binsin.
<laughs> Aynen.
Yok sen kal. Sen önemlisin benim için.
Aynen kankam.
Ben seni sevdim.
Onu kim konuştu? Hangisi konuştu?
Kaç yaşındasınız amına koyayım siz ya?
Hangisi konuştu? Hangisi?
Kaç yaşında mıyım? Çok merak ediyorsun.
Bir.
Öyleyim evet. Çok doğru bir tahmin.
O senin ters saçına ne zaman saç ektirmeyi planlıyorsun bu arada? Gözümü aldı da.
Oğlum Okel bu arada şeye baygın şu anda. Ben ona silahla bayağı bir sıktım. Baygın.
Adam bayılttın mı?
Doktora benzemiyoruz ki.
Bayılttım tabii.
Oğlum adam bayıl. Niye bayıltıyorsun ki sen?
Ya kaçıyordu dedim lan dedim.
Vallahi ben 10 foot durumunda koşuyordum. Bu bir anda sıktı adamı.
Lan sus ya. Nasıl varmış.
Of.
Senin amına koyayım.
Öyle mi?
Kanamam var memurum diyorum, kanamam.
Ben seni bir departmana götüreyim mi? Göstereceğim sana kim kime koyuyor.
Kanamam var, kanamam. Okur musunuz?
Şu anda aktif suspectlerle ilgileniyoruz. Onlarla ilgilendikten sonra size dönüş yapacağız.
Benim bir adı kanunum okunmadı.
Tutma hakkım var. Avukat tutacak maddi durumun yoksa eyaletimiz sana bir avukat atacaktır. Haklarını anladın ve onaylıyor musun?
Hayır, onaylamıyorum. Geri çıkalım.
Onaylamıyorum.
Onaylıyor musun?
Anlamadım, onaylamıyorum.
O zaman onaylama ve anlama çok da sikimde değil açıkçası.
Tamam, ben sen ananı sikeyim direkt.
Çık lan bekle.
Hadi çık çık, koş lan. Koş aman.
Al al öbür malı da al.
Sikerim seni.
Koş lan, döl.
Memurum, memurum ben bununla biraz
Orospu seni
Koş
konuşabilir miyim?
götünden sikerim seni.
lan.
Bu
Ara
Götünden
şakacı
Amına koyayım.
kan
bunların üstünü.
galiba.
akıtırım.
Kes lan.
Amcık.
Kes lan.
Memurum bu galiba şakacı. Ben bununla biraz...
Kelepçeli bir tamam.
İlgilen lan.
Memurum, memurum.
Kelepçeyle getir. Kelepçeyle getir.
Çavuşum bir şey diyebilir miyim?
Sen niye ilgileniyorsun lan? Çık.
Çavuşum galiba şakacı da. Ben bir bakabilir miyim şu arkadaşa? Bir
Yok, şakacı değil.
Hiçbir şeye bak.
Küfür
hele yapayım ben
Hiçbir şeye bak.
ediyorsunuz, küfürle karşılık veriyoruz.
şuna be.
Ne yapmamız lazım?
Evet, hiçbir şeye bak.
Hele yapaydık şuna.
Küfür ediyorsanız küfürle karşılık vermemiz lazım
Hiçbir şey yapma.
Okey.
bizim de.
Tamamdır bayım, küfür edebilirsiniz. Amerika'da serbest.
Evet.
Evet bayım.
Seni bu departmana alan kimse...
O yarısı kel arkadaşı şu.
Tabii ki bayım.
Aha orada kalsın o.
Aynı yere istiyoruz biz.
Ay memurum ben
Aynı yere istiyorum.
Yok.
Benim taleplerim var.
Şuradaki tavuğu koyalım mı memurum?
Benim taleplerim var.
Tavuk saçlı seni.
Yok yok yok. Onu yapamaz.
Ezik.
Talebim var.
Ben siz uzaklaşın.
Allah kalbim Allah.
Memurum uzaklaşın ben yapayım.
Ben sizin amınıza koyacağım.
Memurum bok var burada.
bilebiliyoruz mu böyle?
Bak bak.
Yani bize yok bu
Bak siyahi memur. Burada.
Memurum ben sizi bir çekmek. Ne? Ben.
orospu derken bir şey var var.
Ben mi dedim? Ben mi dedim memurum? Memurum ben demedim böyle bir şey.
Dedim dedi.
Demedim.
Dedim.
Demedim.
Toplumuzun dur ihtarına uymamak, polise zorluk çıkartmak.
Demedim.
Çavuşum bir çıkar mısınız şuradan artık ama ricamdır hadi.
Ondan sonra
Abi götün ya yanlış.
Aç bunu.
Vay! Aslan bak, memur bak bak, yetiştirdiğin adamlara bak, amına koyayım böyle adam.
Ki
vurma dediklerini unutmadım.
ben bir şey demedim ya.
Memurum ben götürüyorum.
Dedim beyefendi.
Demedim.
Dur. Gel.